Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Audi A altı iki bin on iki model dizel. Araçta durduğu yerde çok fazlasıyla titreme vardı ve motor sesini içeriye veriyor diye müşterimiz işletmemize geldi. Kontrollerimizi yaptığımızda aracın motor kulaklarının fazla esneyip içine çöktüğünü gördük ve motor kulakları içine çöktüğünden dolayı da motordaki titreşimi komple kasaya ilettiğinden dolayı motor sesinin artıp arabanın da titreyerek çalıştığını tespit ettik. Orijinalde üzerinden çıkan yine aynı şekilde orijinal motor kulağını aldık. Arasındaki fark zaten gözüküyor bariz. Bu eskisi çökmüş artık motor kulağı, bu ise yenisi. Motorun yükünü kaldıramadığından dolayı olduğu gibi kasaya iletiyor. Gördüğünüz gibi parçayı e, montajını yapıp kontrollerini yapıp araç sahibine teslim edeceğiz. Bizi TikTok'tan, Instagram'dan, YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.